Burak'cığım, psikiyatriste gidip hiçbir şey anlatamıyorsan, bu bazı kimselerde olur, yaz. Gitmeden önce iki sayfa, çok uzatma, insan okuyacak onu. Baymasın, karşındakinin gözü korkmasın. İki sayfa yaz. İki A dört sayfasına yaz. Bu dediğim önemli, unutma. Kullanmış olduğun ilaçları falan da yaz. Sülalede başka psikiyatrik hasta varsa onları da yaz. İki sayfa yazıp ver eline adamın. O iki dakika göz gezdirir, okur onu. Bir de psikiyatriste gidecek olanlar. Göt deliğinizin rengine kadar her şeyi anlatın. Utanç duyduğunuz suçları dahi anlatın. Yani bana bazen diyenler oluyor ya şunu anlatmaya utandım psikiyatriste diye. Hani bir tane koyasım geliyor. Hani manavdan elma istemeye dilim varmadı demek gibi bir şey. Hayvan gibi sorunu var, anlatmaya utandım. E, öl amına koyayım. Ha, sonra içeri atsınlar. Şimdi suç dedim ben, değil mi? Allah'a şükür benim bir suçum yok. Görmüş ol tek suçumu hepiniz gördünüz. Ondan başka bir suçum yok. Ee, o da suç mu değil mi artık bilmiyorum. O işlerin durumu nedir? Hukuki durumu, psikiyatrist sır tutmak zorunda mıdır falan onu bilmiyorum açıkçası. Etik durumlarını ama yani en utanacağınız şeyleri, en büyük zaaflarınızı bile anlatın. Çekinmeyin demek istediğim o. Karşındaki adamın mesleği o. Sabahtan akşama kadar senden de daha beter manyakları dinliyor çünkü.